Yaşlılarda yaşam kalitesi kavramını bize açabilir misiniz?
Sağlık teknolojisinde ve yaşam standartlarındaki gelişmeler sayesinde artık insanlar çok daha uzun bir ömür yaşıyorlar. Eskiden altmış beş yaş sınırını, yani yaşlılık sınırını geçen insanların sayısı çok daha azken şimdi her geçen yıl yaşlıların oranı gelişmiş ülkelerde ve bütün dünyada artmakta. Baktığımızda pek çok gelişmiş ülkede insan ömrünün doğumda beklenen yaşam süresinin seksen yaşını geçtiğini görüyoruz. Ülkemizde de doğumda beklenen yaşam süresi erkekler için yetmiş altı, kadınlar ise seksen bir yaşa ulaşmış durumda. Tabii burada hayata eklenen bu yılları daha nasıl daha iyi geçirebileceğimiz hem bireyler hem de toplum için önemli bir mesele haline geliyor. Yaşam kalitesi e, psikolojik, maddi, fiziksel refahın objektif ve subjektif olarak değerlendirilmesini içeren e, genel bir refah seviyesi. E, yaşlıların refahı ise, yaşlıların yaşam kalitesi ise özel olarak irdelenmeyi hak eden, e, gerektiren bir mesele. Çünkü yaşlılıkta gelen e, fiziksel ve e, bilişsel kayıplar, emekli olmak, akranların, eşin, dostun kaybı gibi durumlar yaşlıları oldukça kırılgan bir hale getiriyor.
Peki yaşlılar yaşam kalitesini nasıl değerlendiriyor?
Dışarıdan bakıldığında objektif olan bu kayıplar sonucunda yaşlıların yaşam kalitesinde ciddi bir gerileme olması beklenebilir. Ancak yaşlıların yaşam kalitesini bizim zannettiğimiz kadar kötü ve olumsuz değerlendirmediğine dair bulgular var elimizde. Ee, örneğin İngiltere'de yapılan bir araştırmada yaşlıların üçte ikisi yaşam kalitelerini olumlu ya da çok olumlu olarak değerlendiriyorlar. Yine ülkemizde yaşam kalitesinin bir göstergesi olan yaşam memnuniyetine baktığımızda altmış beş yaş üstündeki kişilerin yaklaşık yüzde altmışının yaşamlarından çok mutlu ya da mutlu olduğunu beyan ettiğini görüyoruz. Yaşamından mutsuz ya da çok mutsuz olanların sayısı ise yüzde on civarında kalıyor. Yani aslında yaşlılar yaşam kalitesini bizim zannettiğimiz kadar kötü değerlendirmiyorlar.
Yaşlılar yaşam kalitelerini bizim sandığımız kadar kötü değerlendirmiyorlarsa bunun açıklaması nasıl yapılabilir?
Bunun birkaç tane açıklaması var. Buna literatürde biz memnuniyet paradoksu diyoruz. Yani objektif yaşam koşullarındaki gelir, gerilemeye rağmen yaşlılar yaşam koşul, yaşam kaliteleriyle ilgili değerlendirmelerini ya da mutluluk seviyelerini koruyabiliyorlar. Bununla ilgili birkaç tane açıklama mevcut. Birincisi adaptasyon teorisi. Adaptasyon teorisine göre yaşlılar, yaşlılıkta gelen kayıplar tedrici bir şekilde hayatımıza giriyor. Yani bir sabah uyandığımızda her tarafımızın ağrıdığını görmüyoruz ya da pek çok fiziksel kaybımız olduğunu görmüyoruz. Böylelikle zaman içinde hayatımıza giren bu kayıplara adapte oluyoruz. İkincisi dayanıklılık. Dayanıklılık bizim zorlu yaşam koşullarına dayanabilme, onlarla başarılı bir şekilde mücadele edebilme yeteneğimizi gösteriyor. Ve dayanıklılık yaşlılıkta gelen kayıplara karşı bizi güçlü kılan bir özelliğimiz. Bir başka açıklama ise, açıklama ise sosyoduygusal seçicilik kavramı. Yaşlı insanlar ömürlerinin azaldığını, önlerinde daha kısa bir zaman dilimi kaldığını bildikleri için kendilerine sosyal ve duygusal olarak daha iyi gelen aktivitelere ve etkileşimlere kanalize ediyorlar vakitlerini. Böyle olduğu için de sosyal ve duygusal olarak daha tatmin olabilecekleri işler yaptıkları için, ilişkiler kurdukları için yaşam kalitelerini, yaşam memnuniyetlerini koruyabiliyorlar. Bir diğer açıklama ise yaşlıların kendi durumlarını kendi akranlarıyla ve kendi yaşlarındaki insanların insanlarla karşılaştırmaları. Yani seksen beş yaşındaki bir kişi kendi durumunu, kendi sağlık durumunu ya da kendi fiziksel kapasitesini kendinden daha kötü olan kişilerle karşılaştırıp haline şükredebiliyor.
Ee, yaşlıların yaşam memnuniyetini arttırmak için daha e, yapılacak şeyler nelerdir?
Yaşlıların yaşam memnuniyetini, yaşam kalitesini artırabilmek için yapabileceğimiz, aslında yapılabilecek çok şey var. Burada başarılı yaşlanma, aktif yaşlanma, sağlıklı yaşlanma, pozitif yaşlanma gibi kavramlar devreye giriyor. Başarılı yaşlanma dediğimiz kavram, ondan biraz bahsetmek istiyorum. Başarılı yaşlanma kavramının üç temel bileşeni var. Birinci bileşen hastalık ve hastalığa bağlı engellilik risklerinin minimize edilmesi. İkincisi bilişsel ve fiziksel kapasitenin e, mümkün olan en üst seviyede korunması. Üçüncüsü ise toplumla aktif bir etkileşim halinde olmak.
Sağlıkla ilgili e, durumun, yani hastalık riskinin minimize edilmesi ve hastalığa bağlı engellilik riskinin minimize edilebilmesi için e, yapılabilecek çok şey var. Literatürde bununla ilgili e, çok veri bulabiliyoruz. E, yaşla birlikte e, vücudumuzdaki değişiklikler, yani içsel faktörler e, hastalıkta e, belirleyici. Evet, ama yüzde yüz belirleyici değil. Dışsal faktörler, yani bizim yaşam tarzımız da e, pek çok yaşlılıkla gelen pek çok hastalığa e, yakalanma, e, hastalığa sahip olma riskimiz de belirleyici. Örneğin sağlıklı beslenme, düzenli fiziksel egzersizin kronik, kronik kalp ve damar hastalıkları riskini azalttığına dair oldukça ciddi bir veri var elimizde. Baktığımızda, yaşlandığımızda gençliğimizdeki kadar sağlıklı olmak ve fiziksel kapasitemizi korumak mümkün olmayabilir ama bunun için yapabileceğimiz çok şey olduğunu görüyoruz. Uzmanlar bu noktada düzenli fiziksel egzersiz, E, sağlıklı beslenme, alkol ve sigaradan uzak durmayı e, özellikle tavsiye ediyorlar. Bunun dışında ikinci e, bileşen fiziksel ve bilişsel kapasitenin korunması. Fiziksel kapasitemizin korunabilmesi için yapmamız gerekenler zaten hastalık riskini minimize etmemiz için yapmamız gerekenlerle örtüşüyor. Ancak bilişsel kapasitemizi korumak için de yapabileceğimiz şeyler var. Bilişsel kapasitemizle ilgili yaşlılıkta gelen en önemli kaygı öğrenme güçlükleri ve kısa süreli hafızayla ilgili. Bunun için yapılabilecek şeyler de var. Bilişsel fonksiyonlarımızı korumamız için yapmamız gereken zihnimizi çalıştırmak. Zihnimizi çalıştırmanın içinde bulmaca çözmek, kitap okumak, yeni bir dil öğrenmeye çalışmak, bir şeyler ezberlemeye çalışmak, sadece insanlarla sosyal ilişki içerisinde olmak, sohbet etmek bile zihnimizi çalıştırmak için gerekli. Yani tüm bunları yaptığımız takdirde bilişsel kapasitemizi de en üst düzeyde korumak için elimizden geleni yapmış olacağız. Elbette ki bir takım kayıplar kaçınılmaz ama bizlerin de elimizden gelen çok şey var bunu korumak için. Üçüncü nokta ise toplumla aktif bir etkileşim halinde olmak demiştik. Toplumla aktif etkileşim halinde olmanın iki boyut var. Birincisi sosyal ilişkiler, ikincisi ise üretkenlik. Sosyal ilişkiler e, İnsanlarla e, bilgi aktarımı, yardımlaşma, e, birlikte bir şeyler yapmayı içeriyor ve e, bu sosyal ilişkiler bireyin ihtiyaçları doğrultusunda şekillendiğinde ve kaliteli olduğunda bireyin hem fiziksel sağlığı hem de psikolojik sağlığı için son derece etkili. Sosyal ilişkilerin yokluğu, yani e, izolasyon ve yalnızlık hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımız için oldukça ciddi bir risk faktörü. Bunun dışında e, üretkenlik demiştik. Anlamlı bir üretkenlik içerisinde olmak. E, yaşlıların anlamlı bir üretkenlik içerisinde e, bulunmaları kendilerini, yani yaşlılık dönemini bir düşkünlük dönemi olarak görmemeleri için oldukça gerekli. Üretkenlikten kastımız e, sadece maddi bir şey üretmek değil elbette. E, bir yaşlının torununa masal anlatması, e, bir eşin sağlıksız olan, hasta olan eşine bakım vermesi, ağaç dikmesi, bahçesiyle ilgilenmesi, örgü örmesi, resim yapması, bunların hepsi üretkenliğe giriyor ve yaşlının kendini düşkün hissetmemesi için oldukça gerekli ve toplumsal etkileşim, toplumla aktif etkileşim içerisinde olmak için önemli kavramlar.
Aile, kamu ve S T K'nın bu aşamada rolü nedir?
Evet, toplumla aktif bir etkileşim içerisinde olmak ve sosyal ilişkilerin e, sağlıklı olabilmesi için yaşlılara düşen roller olduğu kadar aileye, topluma, e, S T K'lara ve devlete düşen roller de var. Yaşlıların bir kere toplumla etkileşim halinde olabilecekleri bütün fırsatları değerlendirmeleri gerekiyor. Bunun içinde neler olabilir? E, Günlük fiziksel egzersizini yaparken yirmi dakikalık yürüyüşünü bir ahbabıyla, bir dostuyla yapması, orada sohbet geliştirmesi, hemşeri derneğine gidip oralarda e, gönüllü faaliyetlerde bulunması, işte camiye gittiğinde orada sosyalleşmesi, e, hayat boyu öğrenme merkezlerinde yeni bir şeyler öğrenmeye çalışması, e, bütün bu fırsatları yaşlının değerlendirmesi gerekiyor. Ailelerin ise tabii ki e, hayatının bu döneminde daha çok e, sosyal etkileşime ihtiyaçları olduğu, ailelerinden desteğe ihtiyaçları olduğu bu dönemde yaşlıları yalnız bırakmamaları gerekiyor. Yaşlılara destek olmaları gerekiyor. E, Devlet ve sos, e, sivil toplum kuruluşlarının ise yaşlıların hayata katılabileceği ortamları yaşlılara sunması gerekiyor. Yani yaşlının e, hayat boyu eğitim merkezine gitmek istiyor, katılabileceği kurslar olması lazım. Fiziksel egzersiz yapmak istiyor, yürüyeceği yolların ona uygun olması lazım. Mahallesinde dolaşabileceği bir parkın olması lazım. İşte oturduğu apartmanın asansörlü olması lazım ki azalmış olan fiziksel kapasitesiyle o egzersizini yapabilsin ekstra efor sarf etmeden. Bu noktada yapılabilecek çok şey var.
Yaşlıların daha iyi bir karaktere Daha fazla mutluluğa ulaşmaları ellerinde mi?
Ee, burada pozitif psikoloji e, literatüründen biraz bahsetmek istiyorum. E, pozitif psikoloji literatüründe mutluluğu sağlayan koşullar üzerine odaklanılır. E, ve mutluluğun çevresel faktörlerden aslında bizim düşündüğümüz kadar çok etkilenmediğini görüyoruz. E, fakirlik sınırının üzerinde güvenlik, bir takım güvenlik ihtiyaçları karşılandıktan sonra e, para, sosyoekonomik durum, eğitim vesaire gibi dışsal faktörler bireyler arasındaki mutluluk farklarının ancak yüzde on ila on beşini e, açıklıyor. Baktığımızda peki bireyler arasındaki mutluluk farklarını oluşturan nedir e, diye baktığımızda bunun içsel faktörler olduğunu, yani karakter özelliklerimizle ilgili olduğunu görüyoruz. Nedir bu karakter özellikleri? İnsanları daha mutlu hissettiren, yani daha mutlu insanlarda daha çok gördüğümüz karakter özellikleri nedir diye literatürü incelediğimizde dışa dönüklük, e, olaylara daha olumlu tarafından bakma, iyimser olma, üretkenlik, çalışkanlık, bunlar e, daha mutlu insanların ortak özellikleri ve başarılı yaşlanma, başarılı yaşlanmadaki toplumsal etkileşim boyutunda bu özelliklere sahip yaşlıların daha başarılı yaşlanma kriterini karşılıyor olduğunu görürüz. Ama burada tabii şöyle bir durum var. Karakterimiz bizim üzerinde çok rahat değişiklikler yapabileceğimiz, bir anda değiştirebileceğimiz bir alan değil. Peki değiştirmek mümkün mü? Evet, karakterimizde de olumlu yönde değişiklikler yapmak mümkün. Siz bir gün bir anda e, Pollyanna olamazsınız, hayata çok daha iyimser bakamazsınız ama her olaya daha farklı, daha olumlu bir şekilde bakmanız mümkün. E, olayları, işlerinizi erteleme huyunuzu e, bir anda değiştiremezsiniz ama bunda yüzde elli ya da yüzde otuz mesafe kat edebilmeniz mümkün. E, Bir anda sevgi kelebeği olamazsınız, herkesle çok iyi dost olamazsınız belki ama insanları daha oldukları gibi kabul etmeye çalışıp daha güzel sosyal ilişkiler geliştirmeye çalışmak elimizde. Bu anlamda bizim karakterimizi değiştirmek için, içsel dünyamızı değiştirmek için yapabileceğimiz çok şey var ve buradaki e, ufak değişiklikler bile hem bizim mutluluğumuz hem de çevremize e, yaydığımız enerji bakımından oldukça önemli.
Başarılı ve mutlu bir yaşlılığa ulaşmak için son olarak ekleyebileceğiniz e, bir şeyler var mı?
Evet, burada e, iyi yaşlanmak için, yaşlılıkta daha mutlu, daha e, olumlu hissedebilmek için maneviyatın önemli bir rolü olduğuna e, değinmek istiyorum. Maneviyat bizim hayattaki anlam arayışımızla ilgili sorularımıza cevap veriyor. Benim varlığımın amacı nedir? Öldükten sonra ne olacak? E, gibi sorularımıza cevap bulabildiğimiz bir alan maneviyat. E, tabii yaşlılık döneminde bu oldukça önemli. Çünkü gençlik döneminde insanlar hayatın anlamı konusunda e, belki çok daha kolay cevaplar bulabiliyorlar. İşte çocuklarını yetiştirecek, kariyerinde e, belli bir aşamaya gelecek, hayatını idame ettirecek ama yaşlılıkta bu e, maddi e, aşamalar geçilmiş oluyor. E, ve ölümden sonra ne olacak? E, benim yaşamdaki anlamım nedir? Bu tür yaşlıların kaygılarına maneviyat etkiliyor. Bu dönemde maneviyatın yaşlıların yaşlılığın getirdiği zorluklarla başa çıkmada önemli bir rolü vardır. Şükretmeyi bilen, sabır etmeyi bilen, tefekkür eden yaşlılar yaşlılığın getirdiği zorluklarla daha rahat baş edebilirler. Aynı zamanda yaşlılıktaki ölüm korkusu, ölümden sonra ne olacak, benim varlık amacım ne gibi sorulara da daha rahat cevap verdikleri için maneviyatın zengin olması yaşlılık döneminde yaşamın daha kaliteli olması, daha mutlu olması için oldukça önemli bir kavram. Özetle yaşlılık döneminde daha kaliteli ve daha mutlu olabilmek için yapabileceğimiz çok şey var ve bunları yaptığımız takdirde hem manevi hem maddi anlamda yaşlılığa hazır olarak geldiğimiz takdirde yaşlılık topluma bir yük değil, katkı sunabileceğimiz çok anlamlı bir hayat dönemi olabilir.